Merhabalar sevgili çok kıymetli izleyicilerimiz. Bu videomuzda AliExpress'te çok daha uygun alışveriş yapmanın önemli bir yöntemini göstermeye çalışacağız. Sevgili izleyicilerimiz, AliExpress'e tıkladım ve de ana sayfadaki fırsat ürünlerinden herhangi bir tanesine tıkladım. Bu bir kaynak makinesi ve de göreceğiniz üzere fiyatı 3184 Türk Lirası, Türkiye gönderim artı bir de tabii ki gümrük vergisi masrafı oluşacak. Şimdi bu ürünü nasıl daha uyguna alabiliriz? Yöntemi aslında çok basit. Gönderim ülkesini değiştireceğiz kıymetli izleyicilerimiz ve devamında da önemli bir şey söyleyeceğim. Öncelikle dili bir İngilizce yapalım. 3184 TL rakamını aklımızda tutuyoruz. Gönderim ülkesini Birleşik Krallık yani İngiltere yaptım. Fiyatı Euro para birimine dönüştürdüm ve de kaydediyorum. Fark ettiğiniz gibi fiyat hemen düştü 72 Euro'ya. 3 Euro'da ulaşım bedeli var. Toplamda 75 Euro. 75 Euro ne kadar yapar diye hemen güncel kurdan bir hesaplama yapalım. 2617 lira. Aradaki fark çok ciddi. Tekrar bir başa dönelim. Gönderim ülkesini Türkiye yapıyoruz. Para birimi Türk lirası. 3184 lira normalde bize satış fiyatı, fakat gönderim ülkesini değiştirdiğimizde 2617 Türk lirası. Aradaki fark oldukça ciddi. Artı İngiltere'ye gönderim yaptığımız zaman ulaşım garantisi var. Yani 7 günde 8 günde ulaşmazsa geciktiği her gün başına 1 dolar kupon gibi çeşitli teşvikler var. Şimdi aklınızdaki soruyu hemen cevaplamak istiyorum. Gönderim ülkesini İngiltere yaptık ama bir İngiltere adresine girmemiz gerekecek. Ama biz Türkiye'de yaşıyoruz. Bu nasıl mümkün olacak? Evet. Bu noktada şimdi sizle önemli bir detayı paylaşacağım. Püf noktayı paylaşacağım. Yine video altında bağlantısını da bulabileceksiniz. Türk girişimcilerin oluşturduğu bir sanal adres firması olan yourukadres.com'a girdiğinizde sadece 150 TL'ye edinebileceğiniz gerçek bir İngiltere adresi edinmek mümkün. Şimdi ikinci bir faydayı daha sağlamak istiyorum. Yine videomuz altındaki promosyon kodunu ödeme ekranına girdiğinizde bu fiyat daha da düşecek.
Bu hizmet ne işimize yarayacak? Yine ürün görselinden de göreceğimiz üzere 30 kilograma kadar paketlerimizi İngiltere'de depolayıp Türkiye adresimize sevk ettirebiliriz. Evet, Avrupa'da yaşamasak bile, İngiltere'ye hiç gitmemiş olsak bile yourukadress.com bize sanal bir İngiltere adresi sağlamakta ve de bu adres yoluyla da alışverişlerimizi daha kolay, daha uygun ve de daha hızlı yapabilmekteyiz. İkinci bir örnek üzerinden yine anlatımımı sürdürmek istiyorum. Mesela şu tür şeyler de var. Bir tane güç kaynağı, yine bunu da spontane tıkladığım bir ürün. 1712 lira. Fakat 1178 lirada kargo bedeli Türkiye gönderim için tahsis edilmiş. Şimdi aynı yöntemi buna da uygulayacağım. Gönderim ülkesini değiştireceğiz yine. Önce dili bir değiştirelim. Hemen sonrasında gönderim ülkesini United Kingdom, İngiltere yaptıktan sonra para biriminde Euro olarak seçtiğimizde ürünün fiyatı değişti ve de bir önceki ekranda Türkiye gönderimde çıkan fahiş ulaşım bedeli yerine burada ücretsiz gönderim, yani free shipping ifadesi yer aldı ve de biraz önce bahsettiğim hızlı gönderim garantisi de hemen karşımızda belirdi. 8 gün içinde göndereceğiz. Eğer 8 günde ulaşmazsa geciktiği gün başına tam 1.16 euro size kupon sağlayacağız diyor bize AliExpress platformu. Denemelerimizde sipariş ettiğimiz ürün Çin'den İngiltere'ye tam 4 gün gibi rekor bir sürede ulaştı. Kıymetli izleyicilerimiz, AliExpress'te gönderim ülkesini İngiltere yaparak, para birimini Türk lirası yerine Euro seçerek ve de yourukadress.com'dan bir İngiltere adresi edinerek alışverişlerimizi çok daha uygun fiyatlara yapabilir, gümrük vergisinde avantaj sağlayabilir ve de bütçemizi rahat ettirerek istediğimiz, arzu ettiğimiz ürünlere kavuşabiliriz. Bu videoda anlatacaklarımız bundan ibaretti. Sorularınız olursa yorum bölümünden bizlere iletebilirsiniz. Video altındaki adres edinme bağlantısını ve de promosyon kodunu incelemeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.